Hollanda Amerika Birleşik Devletleri ile eşleşti. Arjantin Avustralya ile oynayacak. Japonya Hırvatistan'la eşleşti. Brezilya'nın rakibi de Güney Kore oldu. İngiltere Senegal maçı oynanacak son 16 turunda. Fransa ile Polonya karşı karşıya gelecek. İspanya Fas'la oynayacak ve Portekiz'le İsviçre kozlarını paylaşacak değerli izleyenler. Birazdan da final yolunda tahminimizi sizlerle paylaşacağız. Bugüne göz atalım. Mesela Japonya'dan bahsettin ya Erman. Güney Kore'de sürpriz yaptı diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Yazık olan takımlar var. Bugün hani ben en çok Gana-Uruguay maçına odaklandım. Yazı istedi gazete. Yoksa hepsini tek tek seyredemem zaten. Ama şunu söyleyeyim. Uruguay'da ilk defa Suarez iyi oynadı. 2 asist yaptı. 10 numaralı oyuncunun adını söylemekte çok zorlanıyorum. Arrascaeta galiba. Arrascaeta, telaffuzum için kusura bakmasınlar. Bugüne kadar oynatmadığı oyuncu bugün 2 gol attı. İkinci gol enfes bir gol. Kaleci Roche çok iyi oynadı.
Evet.
Uruguay bilmiyorum ya, bu çıkmayı garantileyen takımların düşük konsantrasyonlu son maç hallerine kurban giden takımlardan biri Uruguay, bir tanesi Almanya. Biraz yazık oldu gibi geliyor bana. Bir burada ne işi var dediğimiz çıkan takımlar var. Bir sürpriz takımlar var. Mesela Fas sonuna kadar hak etti.
Evet.
Japonya sonuna kadar hak etti. Ben hiç burada olmasından oyun kalitesi olarak haz etmediğim takım Polonya.
Avustralya mesela.
Avustralya. Yani kendi kadro kalitelerine göre iyi iş çıkardıklarını kabul ederim ama seyir zevki açısından çok vasat kalıyorlar. Yani Lewandowski olmasına rağmen Polonya seyredilir gibi değil.
Evet. Evet.
O yüzden de Amerika bence iyi iş çıkardı. İngiltere'ye mağlup olmaması çok önemli bir kriter. O yüzden şöyle bir bakınca senin söylediğin gibi Kore ve Japonya önemli sürprizler. Polonya'nın çıkması o kaliteye rağmen, kalite düşüklüğüne rağmen önemli. Ama bunların içerisinden çok ilerilere gidebilecek takım görüyor musun dersen belki Fas.